Uğur Dündar'dan Rasim Ozan Kütahyalı'ya ağır cevap. Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, kendisini hapse atılmaktan kurtardığını iddia eden Rasim Ozan Kütahyalı'ya sert tepki gösterdi. Dündar, iftira atanlardan hesap soracaklarını söyledi. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı'ya sert cevap verdi. Kütahyalı'nın bir YouTube kanalında yaptığı konuşmada, Dündar'ın yirmi sekiz Şubat süreci nedeniyle hapse atılmaktan korktuğunu iddia ederek kendisini aradığını öne sürdü. Ünlü gazeteci Dündar ise Kütahyalı'ya sosyal medya hesabı üzerinden sert bir şekilde cevap verdi. Uğur Dündar, Mehmet Baransu yirmi sekiz Şubat sürecinde canlı yayında, Uğur Dündar efsanesini bitireceğim, deyince, Uğur Dündar'ı sen değil padişahın, FETÖ, bitiremez, dedim. Yayın bandı YouTube'da, herkes izleyebilir. En güçlü olduğu dönemde bunları söyledim. Cezaevine düşünce de tek söz etmedim, dedi. İftira atanlardan hesap soracaklarını vurgulayan Uğur Dündar, o, sanırım şimdiye kadar, lütfen açar mısınız kapıyı, diyen biriyle karşılaşmamış. Analar Uğur Dündar'ı korkutacak bir baba yiğiti henüz doğurmadı. Biz sadece, FETÖ'nün cadı avı sürecindeki gibi, kuru iftiradan korkarız ve bunu yapanlardan yargı önünde hesap sorarız. Soracağız da, diye bitirdi paylaşımlarını.